Video başlatıldı mı? E, galiba evet. Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenim, yani benim benden büyük olan kuzenim, yani küçük olan değil. Onunla Brawl Stars oynayacağız. Neyse. Ne yapıyorsun kuzenim Hayrettin? Vardı Hayrettin iki gibiyim ya. Neyse.
Who is frightened now?
El Primo. Ne yapıyorsun Hayrettin?
Hazır hazır.
Ha tamam. Savaş topu mu?
Bu aa, savaş topu. Neyse biraz savaş topu oynayak değişiriz.
Evet.
üç el, iki el savaş topu, iki el maden arabası, iki el voleybol yeter. Değil mi?
Tamam.
altı
Ondan sonra da videoyu bitirelim mi?
yemek yiyelim.
Allah. Hadi yes yes seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Topu ben aldım.
Pas ver.
Tamam veriyorum. Al. Allah.
Gol atarız.
Yanlışlıkla seni o zannettim. Gol attı sana.
Öldü birisi. Benim on öldü topu oğlum bu açıyor.
Yes. Gibi yaptım. Ne yapayım?
Arkadaşlar Yunus'un hesabını ben verdim.
Evet, normalde bu benim hesabım değil. Ama ne de ben de geliştiriyorum.
Önceden
Ben geliştiriyorum şu anlık.
evet Yunus'un artık daha doğrusu istese adını değişsin. Ama ne yapayım, güzel bir isim.
Evet.
Onun normalde biz ben bir tane daha hesap vermiştim.
Yes, gol attık.
Ben sana bir tane daha hesap vermiştim.
Evet, adı H S'ydi. O da benim artık, artık kardeşimin oldu.
Kardeşi hesabını kaybetmişti. Yunus'un hesabını ona verdik. Ben de ona yeni hesap verdim.
İyi oldu. İyi ama.
Hazır tekrar oyna.
Aa, yanlışlıkla oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama bir şey olmaz. Evet, sıra hediyesi efsanevi çıkmadı. Hadi efsanevi.
Efsanevi.
Ah. Arkadaşlar Brawl Stars kapanacak mı? O yüzden yani kapanma ihtimali var. Neyse, Hayrettin şuna girmiş, ben de yapayım arkadaşlar. Yeni Mortis kostümü gelecekmiş.
<laughs> Jumpscare atıyor.
Evet.
Ben ilk başta buna bakarken korkmuştum da.
<laughs> Ben de vallahi.
Jumpscare yemekten ben çok korkuyorum ya.
Ben de bayağı. Neyse, bundan bir tur daha oynayalım. Ondan sonra maden arabası mı hangisi?
İstediğin.
Tamam. Maden arabası bence.
Gelsin.
Ama kaybedersek de diğerinde de kazanırsak da çıkıyoruz değil mi?
Aha.
Ha, tamam. Yani iki tur kaybedeceğiz ya da kazanacağız ya da kazanacağız kaybedeceğiz. Top bende.
Allah. Koş. Aferin.
Ya atabildiğim kadar.
Aa, rakipte de birisi var.
Aa.
Barış da var. Herhalde bunlar arkadaş, isimleri çok benziyor.
Hadi hadi hadi. Hayır ya.
Nasıl tutamadın?
Tam da ucundaydı. En azından bir gol daha atmaları lazım.
Aa, Yunus öldürdü beni. Helal.
Bu arada arkadaşlar benim adım Hayrettin.
Evet, hayır Hayrettin kuzenimin.
Hayır.
Ne oğlum, ne oluyor?
Gol yedik galiba.
Gol yedik. Ana.
Aa, o adam orada olmasa atamazdılar ya.
Hayır ya, kaybettik. Yunus. Benim adım da Yunus.
Hangi haritayı açalım?
Bir terlik bence maden arabası yapmayalım. Hep kaybediyoruz biz maden arabası.
Aynen, maden arabası hatta hiç oynamayalım. Dört el voleybol oynayalım.
Evet. Bence de bu daha iyi.
Ben Jack alacağım ya. Böyle tren reis al.
Ben de bir şey alayım mı? Hmm. Hı, tamam. Arkadaşlar babaannem geçecekmiş. Babaannemin evinde şu an. Arkadaşlar oturma odasındaydık. Ay şimdi oturma odasına geçtik koridor.
Kim arıyor?
Hayrettin kimi arıyorsun?
Alo.
Hayrettin kimi aradın? Ne? Neyse.
Videoyu dondursana bir.
Niye bir sünnet?
Videoyu dondur.
He tamam. Arkadaşlar videoyu donduruyorum. Arkadaşlar Hayrettin arkadaşı ya da ne icat bilmiyorum.
Arkadaşım.
He tamam. O gelecekmiş. O yüzden onunla da oynayacağız.
Biraz biraz bekliyoruz.
Ben de dönüyorum. Allah.
Mesnevi'den ders al.
Ben ders aldım. Seni de döndüreceğim. Bir dakika. Senin karakterin arkasında kuru kafa var. Aha. Tomar yedi yüz elli. Kaç tane Tomar elli? Neyse.
Voleybol savaşı oynuyoruz Osman.
Aa.
Oğlum çok almışsınız.
Hı hı. Hadi başlayalım.
Başı başlı tamam.
Ben bir şey tutuyorum, bekleyin.
Ha tamam.
Arkadaşlar bizim de ortak hesap. Kaç dakika olmuş video?
Ha bakayım. dört dakika. Daha az olmuş.
iki el oynadık. dört dakikaysa altı el oynarsak on iki dakika.
Hı. Aa Yusuf ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Yusuf benim arkadaşım. Ne söyleyeceksin? Kime ne söyleyeceksin?
Yanında
Allah ne ara başladı? Ha, Hayrettin ve Hayrettin'in arkadaşı Osman.
Bilmiyorum ki.
Bugün çekek mi?
İki telefonum yok.
Yusuf video izleyecekken sesini kız, telif yemeyeyim. Onun kan, onun bu şişko mu uzun mu belli değil.
O R T.
yirmi iki.
Koş Osman. Oğlum voleybol bu. Ortadaki topa vur.
Söyleşelim.
Koş Osman, biri kalenin önünde dursun.
İnter gitti.
Yunus.
Geliyorum.
Ne yapayım dursun.
Durdum. Dur balta. Hayır lan basma lan ona.
Al bunu.
Basma. Lan basma lan. Basma.
Öldürdüm. Ama vurmuş ya.
Yunus vurmuşlar.
Ama tuttu.
Üf.
Osman tutun. Beni oyundan attı.
Hayır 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 hayır. Hayır ya. Tam da ultimi boş harcamışım.
Ben Frank mi alsam ya?
Ya oğlum kim donduruyor beni iki saattir?
Sen değil.
Oğlum beni oyundan attı.
Lan!
Yunus ne oluyor?
Gıcık oluyorum vallahi. Vallahi yok. Zehir var. Zehir var. Allah koş koş koş.
Tutun.
Oğlum biz niye böyle yapınca hep kaçıyorlar ya?
Ya yolumu kim geçmiş? Diyor koşun.
Yetişemeyeceğiz, ben atlıyorum.
Yetiştik.
Beyler bir daha aynı yere top gelecek.
Nereden biliyorsun lan?
Nereden bildin vallahi? Allah şimdi onun yanına geldi. Oğlum nereden biliyorsun?
Bir daha buraya gelecek.
Ne?
Bak ben.
Ne? Ha tamam, oraya gelmedi. <laughs> Yoksa vallahi şaşkınlık bombası olacağım.
Bir daha gelecek diyor, bir daha gidiyor.
Onların yerini almasına izin vermeyin. Çok iyi. Orada duracaktım ki alamasınlar. Vallahi ben onların takımında değildim vallahi. Ya görünmez olma işte, artık görünüyorsun. Hatta hiç görünmüyordu, doğru.
Lan diyebilirim.
Hayır ya.
Hayır ya.
Bir tur daha. Tekrar oyna, tekrar oyna. Tekrar oyna yapın, tekrar oyna. Tekrar oyna.
Çıktım ben.
Tamam o zaman ben de çıkayım.
Bir şey yapacağım. Bekleyin.
Tamam.
Tamam. Ben de El Primo'dan çıkayım, ben de güzel bir şey dönüşeyim.
Mortis.
Uzaktan vurun.
Ben Mandy alacağım. Oo.
Ben
O zaman ben de yüksek kupalı alırım. Yunus sen de en yüksek kupanı al.
Yok.
Tamam sen istediğini al.
Yok yok vallahi bak ben şunu alıyorum.
Osman hazır.
Sonuçta uzaktan vuruyor işte. Uzaktan vuruyor. Ben de alırım.
Beyler inşallah alırız. Ben full o tarafta duracağım da.
Ben zaten her topa yetişirim oğlum. Ben hiç salmayacağım onlara.
Hmm.
Neyse ben de alayım. Yunus da bana yardım etsin.
Yunus,
Yunus muydu?
Tamam.
Yunus evet uzaktan canlarını azaltsın.
Evet Yunus Yunus. Hayır ya öldüm.
Yapma be. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oh.
Bu şey gelecek. Süper gelecek haydi.
Sesin çok garip geliyor.
Yes. Ben de.
Hadi. Vallahi görünmez oldu. O senin orada ne işin var?
Gel.
Ha tamam geliyor. Tamam evet. Nereye gidiyoruz hadi?
Yanık kokuyor. Helal.
Onun. Oha! Oha!
Çok fena daldı ya.
Oğlum bunun oğlum Surge'ü sonra Surge'ün hiper şarj geldi. Ne?
Abi ben de yanınıza geldim ama telefonum komple tutuyor.
Tamam komple kız komple kısarsan istediğini yap. Komple kısmazsan git.
Zaten komple tutuyor.
Tamam. Sonuçta sesten telif gelebilir. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelebilir çünkü sessiz ortama giremiyoruz.
Abi Yağız yanında odaya gidebiliyor mu?
Lan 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 lan.
Yuh. Ya bundakiler pro çıktı ya.
Abi. Hayrettin abi. Yağız, Yağız yanında oraya gidebilirsiniz.
Ne? Anne o odaya geçebilir miyiz? Tamam. Hayrettin gel bu odaya geçebilirmişiz.
Yağız, Yağız yanında gel. Ama
Hayrettin bu odaya geçebilirmişiz. Kaç dakika olmuş?
ama yerde ben de hocam.
on dakika olmuş.
Bir dakika bekleyin.
Tamam. Arkadaşlar bir dakikada ben şu şunun şeylere bakayım. Girmek yasaktır mı? Arkadaşlar Kenji'yi açıyorum. Piper'ı mı açacağım ondan sonra acaba?
Hazır.
Piper'ı direkt açabilirdim ama açmayacağım. Canım istiyor. Ha. Başladık mı? Ha. Dur vallahi her turdan iki tur oynayacaktık.
Sen ne aldın ki Osman?
Barley almıştı.
Barley mi? Mal mı bu? Evet mal. Osman bok gibi almış.
Azıcık işlevi olabilir bence. La oğlum kendim beynimi...
Ya!
O eleştirici. Puan hadi hadi.
Lan az kalsın gidiyordu benim kalkanım olmasa he. Vurdu lan. Lan gel buraya hızlı ol.
<laughs> Bu ne ya? Ben bu Miko'dan nefret ediyorum. Hayır ya.
Ya Bibi de var, Miko da var.
Oğlum bu ne ya? Bunlar bir de combo kurmuş.
Geyler kombosu.
Geyler mi? <laughs>
Ya bir kere daha, bir kere daha.
Ya bir kere gol atak ya be.
Hayır Yunus gol.
Gol atamayacağız ki belli. Ya oğlum. Evet.
Osman tut onu.
Miko yüzünden bir bok yapamıyoruz. Oğlum zaten arkasında duvar var. Sen ona ne yapacaksın?
Hayır Yunus.
Aksesuarımı basmıştım. Duvarı kıracaktım. Kıramadım. Mermi dolu değilmiş.
Hayır.
Öl öl öl. Öl amına kodum.
Ben de öldüm. Ay.
İyiydi.
Sabahtan beri baba olmuyorum. Sabahtan beri baba.
<laughs> Ne diyorsun? Hayır. Bir daha da ben bu voleybol oynamam ya. Voleybol. Kafa voleybol. Onun kafası neden büyüktü?
Bu eve kavuşsun.
Ne oynayalım?
Knockout?
Knockout.
Knockout mu?
Bu eve kavuşsun değil kaybettim.
Knockout mu?
Evet.
Tamam.
Knockout oynuyoruz. İki el knockout oynayıp videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Tamam. İki el knockout oynayacağız. Ben bir kez kazanmadan oynamam. Bitirmeme.
<laughs> Hazır. Ben uzaktan size can vereceğim.
İlla ki bir kez kazanacağım. Tamam. Biz ikimiz de dövüşürüz o zaman.
Rakip kim? Oh, Kenji, Squeak, Kit. Toksikler.
Evet. Toksik takımı mı? Oha, hem de Jüpiter.
Toksik takımı olmuş amına. Bir Ed Squeak yerine Edgar olsaydı ya da Miko.
<laughs> Gerçekten mi toksik takım?
Squeak onlar kadar sıkıntı değil de.
Evet. Hayır. Hasar yememem lazım.
Lan oraya Osman gel.
Oha, kaç seviye lan bu? Ya da normal mi? Öldüm ben. Evet, o yüzden izliyorum. Dondurulmamış değil mi video? Sonra izlen, yani devam ediyor video değil mi?
Ne?
Uh evet, dondurulmamış.
Lan hayır. Osman.
Ya hayır.
Tamam, video devam ediyor. Video gitmemiş. Tamam tamam oynuyorum oynuyorum. Videoya baktım. Yani olmuş mu?
Kit görünmez. Kit görünmez orada.
Kit görünmez şerefsizdir.
Yanlış yere attım ultimi, kendime atacaktım ya.
Abi Suri. Abi Suri sen Japonyalı mı?
Helalsiniz. Osman öldü.
Öldük amına ki. De öldüm ölme.
<laughs>
Öldüğüm çok belliydi ama ya.
Ya of.
Ama ben neyce konuştum az önce?
Tekrar oyna deyin.
Yok yok vallahi karakter değiştireceğim.
Tamam.
Fazla güçlü alacağım vallahi, karakter değiştireceğim ben.
Piper al. Piper'ın var mı?
Yok.
Frank al. Edgar al.
En fazla seviyeliği alacağım.
Edgar.
Kara maskeliği ben sevmiyorum vallahi.
Hadi Osman. Mac ring arası.
Benim Ringarako değil.
<laughs>
Mortis Ringarako.
O zaman Edgar Mirgar. Arkadaşlar hayatım duyuyor mu? Allah ne oluyor?
Ben ben size can vereceğim.
Arkadaşlar üç kişiyiz odada ama dört kişi. üç kişi de video çekiyoruz ama birimiz çekmiyor. O da Yusuf.
Ben pusmuş orada.
Lan oğlum.
Kalkan bak.
Kalkan basabiliyor muydum? Görmemiştim. O paylançonuz.
Osman ben seni
La benim o nasıl gördün orada?
tutturdum bir tane. Ya oğlum ben niye kendim...
Bismillahirrahmanirrahim. Dua mı yaptım ben?
Gel Yunus tut şunlardan.
Neydi? Tamam tamam. Bu.
Geliyorum ya.
Bir hasar verebildiğim kadar verdim. Anne. Tamamdır. Yine öldüm. Niye ben hep oluyorum ya?
Osman sen de ölmezsin. Ben sana can veriyorum da.
Zaten sen ölürsen de içindeki kız gelir. Kızın adı neydi? Meg miydi? Yoksa robotun adı mı Meg'di? Neydi?
Ben robotunu.
He, robotun adı mı? Üstteki kadının kız çocuğun adı da G. Espri değil, gülüyorum.
Al bunu.
Yes! Bir, bir tane puan aldık.
Tekini de buradan mı alacağım ya?
Ben mi?
<laughs> Oğlum bu ne oğlum? Bir yasaklanma yerimiz olmuş. Bana vurmaya çalışan üstüne atlarım. Ona dua okuttururum.
Al Yunus. Hayır. Can veremiyorum.
Cemila Kadrini. Domi intidin. No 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 no.
İfo fotan fotan.
Yunus kaçma sen. Yunus öldü ya.
Mutlu mutlu.
Canım dostum vallahi dinleniyor. Kesinlikle öldüm ya.
Osman büyütmen lazım kendini.
Nasıl büyütüyor onu öğrenmedim.
Aha bas.
Evet artık sen yenilmez gibisin. Sonuçta güçlendin.
Hadi be.
Vallahi yeni gelen karaktersin de bir çalıya girmem bayağı çok garip.
Birini alırsan koltuğu alırsan sütü basit. Sütüyü alırsan kolt basit.
Gerçekten öyle. Ne bastın sen az önce? Megin ben...
Helalsin. Al onu da al. Öldü.
Hayır ya.
Oğlum yemek yiyor.
Hiç kazanmadık, yine de dövüşeceğim. Kazana kadar ben buna kapta dövüşürüm. Dövüşürüm. Kazanana kadar. Kazanana kadar.
O zaman en düşüğünüzü alın. En düşüğünüzü alın.
En düşük kupalımızı alın.
Tamam. Yok en güçlü. Doğru, en güçlü. Düşük kupalı alırsak en kolaylar gelir. Tamam. Arkadaşlar kesinlikle hile yapmıyorum. Sıfır kupalıyı aldım. En düşük kupalıyı alın, kolay gelsin. Mantıklı söyledin Hayrettin ya da Osman mıydı? O.
Arabada kızlar nerede yiyorsun?
Ya.
<laughs> Hadi çağırın kızlar nerede olsun. Aa bak bot geldi.
<laughs>
Bak.
Time to shoot and loot. Hadi yürü.
Hadi çağırdın kızlar nerede?
Neden ben bunu seçtim ki?
Hayır. Osman çağırdığı kızların yanına gitti.
Her zamanki gibi kaos geliyor.
Kaç aydır kızlar nerede Osman?
Oh!
Öldüm.
<laughs> Osman senin için canını feda etti. Fire in home.
Kaç aydır kızlar nerede Osman?
Fire in the hole.
Find her.
Yok.
Fire in the home ne demek?
Ateş deli.
Why keep?
Oğlum hatırlamıyorum ben de fire in the hole ne demekti.
Ben Enes Batur'dan öğrendim.
Neymiş?
Bilmiyorum ki. Fireball demeyi öğrendim.
Lan Yağız geldi.
Find her.
Lan evin küçüğü geldi ya. Şu azıcık yana geçeceğim. Arkadaşlar ağlama sesi duyabilirsiniz. Evimizin en küçüğü geldi.
Evet.
Daha bir yaşında.
Arkadaşlar.
Yok bence ben videoyu bitireyim. Bitireyim mi?
Aynen.
Sonuçta kazanamayacağız ya.
Bye bye.
Lan ne oluyor? Bay bay arkadaşlar. Video uzun mu oldu? Yok ya. Daha da uzun videom vardı.
Bye bye.
Hepinize bay bay. Kaybettik ama şunun sülüğü kadar daha da uzun değiliz.
Bye bye. Bye bye.